Herkese selam. Bu videomuzda Arçelik, Beko, Grundig marka televizyonlarda kanal ayarlama işlemlerinin nasıl yapıldığını ve sinyal yok sorununun nasıl düzeltildiğini sizlere göstereceğim. Televizyonunuzda sinyal yok yazısı yazıyorsa bunun tek problemi kanal ayarlama işlemlerinden geçmiyor arkadaşlar. Televizyonumuzu kaynak menüsünden karıştırmış olabiliriz. Bu televizyonlarda kanal ayarlamaya başlamadan önce kesinlikle kaynak menüsünü seçmemiz gerekiyor. Televizyonumuz yanlışlıkla farklı bir kaynak menüsüne geçtiği için yine sinyal yok yazısı çıkabilir. Belki de bütün kanallarınız yerinde duruyordur. Tek problem kaynak seçimi olabilir. Öncelikle kumandamızın üzerinde bulunan Search tuşuna bir defa basıyorum. Bu tuşun nasıl olduğunu burada gösteriyorum. Bu tuşa bastıktan sonra öncelikle televizyonumuzun kaynak seçimini mutlaka uydu yapmamız gerekiyor. Bu bölüm yanlışlıkla anten bölümüne veya kablo bölümüne geçmiş olabilir. Bu yüzden televizyonun sinyal yok diye olabilir arkadaşlar. Öncelikle bu tuşa basıp bunu uydu bölümüne getirmemiz gerekiyor. Uydu bölümüne geldik, kumandamızdan OK tuşuna bastık. Bu şekilde yaptıktan sonra kumandamızın OK tuşuna basarak kanalların olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Eğer yine kanallarımız yoksa, problem kaynak menüsünden kaynaklı değilse şimdi televizyonumuzun kanallarını ayarlamaya başlayabiliriz. Bu televizyonlarla kanal ayarlama işlemleri yapılırken bütün uydu ayarları bozulduğu için biz en sağlıklı yöntem olan televizyonu baştan kurma ve sıfırlama yöntemiyle işlemlerimize devam edeceğiz. Öncelikle televizyonumuzun uydu anten ayarları yerine gelmesi için kesinlikle sıfırlamamız gerekiyor. Sıfırlama işlemlerine başlamak için öncelikle kumandamız üzerinde menü tuşuna basıyoruz. Daha sonra en alt kısımda bulunan ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümünün en alt tarafında kumandamızın alt yön tuşuyla en alt bölüme iniyoruz. Burada fabrika ayarlarına dönüş bölümü var arkadaşlar. Hiç korkmayın. Fabrika ayarlarına döndükten sonra adım adım ne yapacağınızı sizlere göstereceğim ve bütün kanallarınızı yükleyeceğiz. Fabrika ayarlarına dönüş diyoruz. Böyle bir uyarı çıkacak. Evet demek için kumandamız üzerinde bulunan yeşil tuşa bir defa basıyoruz. Ve televizyonumuzun üzerindeki bütün kanallar ve bütün uydu ayarları sıfırlanacak. Şimdi televizyonumuzu baştan kuracağız. Fabrika ayarlarına evet dedikten sonra televizyonumuz kendiliğinden kapanıp açılacaktır. Açılmasını bekliyoruz. İlk kurulum ekranından itibaren hangi ayarları yapmanız gerektiğini şimdi göstereceğim. Şimdi burada menü dilini seçin diyor. Burada Türkçe olarak devam ediyoruz. OK tuşuna bastık. Bir sonraki menüde mutlaka ev modu demeniz gerekiyor. Ev modu ve OK tuşu. Ülke olarak yine Türkiye'yi seçiyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada televizyonumuzun bağlantı tipini mutlaka uydu yapmamız gerekiyor. Bunu yapmak için kumandamızın sağ yön tuşuna basarak diğer bölümlere geçiyoruz. Bir defa bastım, kablo oldu. Tekrar bastım. Bakın uydu oldu. Uyduyu seçtikten sonra kumandamızın yine OK tuşuna basarak devam ediyoruz. OK tuşuna bastık. Burada standart mod diyoruz. Kaynak ayarları bölümünde ise mutlaka gelişmiş kurulum dememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü merkezi sistemli bir binada oturuyor olabilirsiniz. Bu yüzden burada merkezi sistem için DiSEqC switch ayarlarını yapacağız. Gelişmiş kurulum diyoruz. Tek anten olan kişiler de tabii ki buradan devam etmek zorunda. Gelişmiş kurulum dedik. Burada arkadaşlar bütün ayarların buradaki gibi olması gerekiyor. Uydu TürkSat, Transponder on bir bin sıfır doksan altı, L N B tipi Evrensel olacak. L N B gücü on üç on sekiz volt olacak. DiSEqC bir nokta sıfır seçeneğinin mutlaka açık olması gerekiyor. Eğer bu bölüm sizde kapalı olarak gelirse bunu mutlaka kumandamızın sağ yön tuşuna basarak DiSEqC bir nokta sıfır bölümüne getirmeniz gerekiyor. L N B seçimi yine bir bölü dört olacak. Buradaki bütün ayarlar olduktan sonra şimdi kumandamız üzerinden manuel ayar yapmak için yeşil tuşa basıyoruz. Yeşil tuşa bastık ve burada TürkSat'ın güncelleme frekansı olan on iki bin üç yüz seksene yirmi yedi bin beş yüz vertikal polarizasyonunu yazıyoruz. Transponder bölümüne iniyorum. Bakın buraya. Buraya kumandamız üzerinden on iki bin üç yüz seksen yazıyoruz. on iki üç yüz seksen. Daha sonrasında sembol oranı bölümüne geliyoruz. Buraya da yirmi yedi bin beş yüz yazıyoruz. yirmi yedi pardon yirmi yedi beş yüz. Bu kısımda yaptıktan sonra polarizasyon bölümünde vertikal yani dikey yapıyoruz. Burası dikey olacak. Bu güncelleme frekansını buraya yazdıktan sonra yine alt tarafa kalite ve sinyal gücü gelmediyse anten kablonuza bir problem olabilir. Bu yüzden anten kablonuza da bakmanız gerekiyor. Eğer anten kablonuza bir problem varsa, yani buradaki kalite ve sinyal gücü gelmediyse buradaki videoya tıklayarak anten kablosunun ucunun nasıl yapılacağını izleyin. Daha sonrasında yine bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize devam ediyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken iki önemli şey var arkadaşlar. Bunun ağ arama bölümünün mutlaka açık olması. Bunu yine kumandamızın sağ yön tuşuna basarak açık yapıyoruz. Ve tarama modunun ücretsiz olması. Burada yine kumandamızın sağ yön tuşuna basarak bakın şifreli geldi. Bir daha basıyoruz. Ücretsiz seçiyoruz çünkü şifreli kanalların gelip kanal listemizi karıştırmasını istemeyiz değil mi? Bu yüzden burayı ücretsiz yaptık. Daha sonrasında bir alta iniyoruz. Servis tipi tüm olacak. Daha sonrasında kumandamız üzerinde bulunan kırmızı tuşa bir defa basarak televizyonumuzun kanallarının aramasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu işlem yaklaşık olarak yirmi veya yirmi beş dakika sürecektir. Burada gösterdiğim yöntemle televizyonumuz TürkSat uydusunda bulunan bütün güncel kanalları kendi hafızasına yükleyecektir arkadaşlar. Eğer siz otomatik arama yaparsanız bu kanalların birçoğu gelmez ve kanallarınız eksik kalır. Burada göstermiş olduğum güncelleme frekansıyla bütün kanallarımızı güncel olarak televizyonumuza yükleyebiliyoruz. Tarama bittikten sonra ekranınıza yayın gelecektir. Daha sonrasında kumandamız üzerinde bulunan exit tuşuyla bütün menüden çıkış yapabiliriz. Daha sonrasında televizyonumuzun kanalları karışık geleceği için kanalları sıralamak isteyeceksiniz. Şimdi sizlere bu televizyonlarda kanal taşıma işleminin nasıl olduğunu göstereceğim. Evet, kanal tarama işlemi bittikten sonra kanallarınız kabaca bu şekilde gelecektir. Ortalama dört yüz ya da beş yüz tane kanal televizyonunuza yüklenmiş olacak arkadaşlar. Bu kanalların tamamı karışık geleceği için şimdi kanal taşıma işleminin sizlere nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Kanal taşıma işlemine başlamak için yine kumandamızdan menü tuşuna bir defa basıyoruz. Menü tuşuna bastık. Karşımıza görüntü ayarları bölümü gelecek. Bunun bir üst kısmında kaynak ayarı bölümü var. Buraya giriş yapıyoruz. Kaynak ayarına geldik. OK tuşuna bastık. Daha sonra burada program tablosu bölümü var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Program tablosuna giriş yapıyoruz. Burada bütün kanallarımız yatay olarak görünecektir arkadaşlar. Hepsi bu bölüme geldi. Bu bölüm karşımıza geldikten sonra kumandamız üzerinden kırmızı tuşa bir defa basıyoruz. Bakın burada zaten düzenle yazıyor.
Düzenle, yani kırmızı tuş, tekrar kırmızı tuşa bastık ve ikinci bir ekran geldi. Burada televizyonumuz bizlere ne yapmamız gerektiğini açıkça gösteriyor zaten. Kırmızı tuş taşı, sarı tuş sil ve mavi tuş hepsini sil olarak televizyon bizi yönlendiriyor zaten. Biz kanal taşıma yapacağımız için kırmızıyla işlemlerimize devam edeceğiz. Örnek olarak burada sekizinci sırada bulunan T R T bir kanalını birinci sıraya almayı hemen gösteriyorum. Öncelikle kumandamızdan kırmızı, kırmızı tuşa yine basıyoruz. Kırmızı tuşa bastıktan sonra bu şekilde bir ekran gelecektir. sekizde olduğu için sekiz yazıyor. Biz bunu bire taşıyacağımız için kumandamız üzerinden bire basıyoruz. Bakın bir, bir yazdı ve OK'ye basıyoruz. Bakın sekizinci sıradan birinci sıraya kanalımızı taşımış olduk. Bir defa daha yapalım. Burada on dördüncü sırada T R T Müzik var. Yine bunun üzerindeyken kırmızıya basıyorum ve kumandamızdan ikiye basarak bunu ikinci sıraya taşımamız gerektiğinin komutunu veriyorum ve OK'ye bastım. Bu kanalımız da ikinci sıraya taşındı. Bütün kanallarımızı bu şekilde sırayla hangi kanalı öne almak istiyorsanız bu şekilde bu televizyonlara sıraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef toplu taşıma olmadığı için bütün kanalları tek tek sıraya koymanız gerekiyor arkadaşlar. Arçelik, Beko, Grundig marka televizyonlarda kanal ayarlama işlemi ve bunun devamında kanal taşıma işlemi bu şekilde oluyordu. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videom sizlere faydalı olduysa videoyu beğenerek ve bu videoya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.